Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 600 liralık kart kazıyoruz. Kral tacı, altın gol. 2'ye 6. 3'e 5. 7'ye 8'den korktum ama 7'ye 5 bir golümüz var. 3'e 6. 3'e 8. 2'ye 7. 4'e 6. 4'e 8. 6'ya 8. Evet, 7'ye 5. 100 lira. Kendini kurtardı diyoruz buna. Kral tacından daha güzel bir performans bekliyoruz ama bakalım. İlk sıramız 4'ü de ayrı. Burada da 4'ü ayrı. Evet, yukarıdan aşağı altın para devam ediyordu. Burada 2 altın, elmas, gümüş. Evet, burada da 3 bilezik. Altın para araya girmiş. İlk sırada ikramiye yok. Evet, yukarıdan aşağı sadece yüzük devam ediyor. Şurada altın kesin çıkacak da. Bakalım burada yüzük çıkacak mı? Aa, çıktı. 3 tane kolye varmış burada da. Bakalım yüzüğün 500 lira mı? O 1000 liraymış. Evet, bonusla da bir 1000 lira çıktı. 2000 etti. Arkadaşlar buradan 1000 lira çıktı. 1000 lira diyorum. 2000 lira çıktı buradan. Buradan da 100 lira çıktı. 2100 lira. 1500 lira karımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.